Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizin atletik performansınızı, sağlığınızı, mobilitenizi geliştirecek, sakatlık riskinizi azaltacak bir içerikle beraberiz. Bugün sizinle arka bacak mobilitemizi, esnekliğimizi test edeceğiz. Bunun için güzel bir yöntem var. İşte Arif Hocam size bunu daha detaylı anlatacak. Ben de daha bilmiyorum. Ben de test edeceğim bakalım.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Evet.
Sırt üstü yat Murat. Bel kavisine lumbar bölgenin hareketini kontrol edebilmemiz için bunu koyuyoruz. Tamam mı? Bu ile bu olmak zorunda değil.
Tamam.
Benim elimde bu vardı. İstiyorsanız elinizi bile sabit koyabilirsiniz ama 2 santimlik bir yükselti iyi olacaktır.
Şu şekilde. Oradaki baskıyı kontrol etmeye uğraşıyoruz.
Tabii orada şu anda şu gevşeklikte bir baskı olacak. Sürekli bu gevşeklikte, tamam mı?
Tamam.
Ayağını da kaldırıyorsun. Dizini de burada sabitledin.
Tamam.
Bu da yine başka bir malzeme de olabilir. Bu diz burada sabit ve bükülmüyor.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi burada mideni sıkarak belini kontrol ediyorsun. Bu ayağı şu ayak testini yapacağız şimdi. Buradaki asis noktasıyla patellanın ortasını, şu mezuruyu alayım. Evet, şimdi bu patella ile bu asis çıkıntısını
Asis çıkıntısını gösterelim mi millete?
şu
Bakın arkadaşlar. Şu bölge değil mi?
evet aynen o referans noktası, bu iki tane var.
Aynen. Kemikler var orada.
Kemikler bu,
Tam bir kemik çıkıntısı var. Yukarıda obliğin hemen altında.
aynen. Bu bizim kalça eklemimizin referans noktası.
Obliğden anlarlar. Adonis. Tamamdır.
Şuradan tam ortasını.
Tamam.
52.
52.
Yarısı ne yapıyor?
Ya, yarısı 26.
26. Yarısı şuradan hemen yine tekrar 26 göstereyim. Şurası.
Tamam. Yarısını alıyoruz yani.
Yarısının yani tam bu iki şeyin arasına, ortasına koydum.
Asisten diz patellanın yani diz ekleminin ortasını ölçüyoruz.
Patellanın ortası. Diz ekleminin ortasını ölçtük.
Yarısını alıp yarısına çubuğu dayıyoruz.
Tam ortalamış olduk yani çubuğu.
Tamamdır.
Düzelt ayağını şöyle. Heh. Baskıyı uygula şuraya.
Tamam.
Şimdi burada ayak bileğin plantar fleksiyonda, çünkü gastrocnemius'u devreden çıkarmamız lazım. İki eklem geçtiği için bu kas.
Tamam.
Dorsifleksiyonunu aldığın zaman hamstring'i baskılıyor.
Tamam.
Gelmiyor.
Anladım.
Denemiştik daha önce onu, sen hatırlıyorsun.
Evet.
Evet, şimdi nefesinle beraber mideni kontrol et. Belini kaldırma.
Tamam.
Beli oradan görüyorlardır herhalde.
<laughs> Şöyle.
Süper. Şu an baskın ne durumda?
Şu an %50 bir esneme var.
Şu, evet, bu güzel, serbest.
Olabilir.
Daha gidiyorum.
Gidiyor. Şu an %70 falan.
Serbest. Süper. Süper.
Şu an iyi bir gerginliğim var.
Süper. Süper gidiyor. Tamam.
Tamam. Bayağı gerildi.
Şimdi bu demek oluyor ki tam şu ayak bileği dış malleolüne ortasına kadar geldi.
Daha fazlasını zorlarım.
Yani zaten bu eklemin yapması gereken en iyi açı 90. Hadi 80'i de kabul ediyoruz ama sporcusun.
Hı hı. 90 daha iyi olması lazım.
90 olması daha iyi olur senin için.
Oldu mu benim 90?
90 tam net. Yani 85 ile 90 arası belki hani şey durumuna da bağlı olarak kasın.
Süper. İyi, mutlu oldum. Anladım.
İşte sabah ölçüm yapılabilir, akşam ölçüm yapılır.
Anlık durumla da alakalı. Aynen.
Onlar çok değişken şeyler olabilir ama çok iyi.
Anladım. Teşekkür ederim. <laughs>
Bu durum tabii çok da gergin de olabilirdi. O zaman zaten kalça eklemindeki hareketler otomatikman değişiyor biliyorsun.
Evet.
Mide
Bu şey değil mi bir de aynı zamanda butt wink dedikleri durum squat'ta falan bu arka bacak kasılması da önemli.
tabii etkiliyor ister istemez. Çünkü kasılı olmuş olması zaten etkiliyor.
Evet.
Yani kas kasılıdır ama diğer çapraz gruplarda da güç dengesizliği yoktur. Hiçbir problem olmaz ama dediğim gibi 90 veya 80 açısı hem hip fleksörler için de hem arka bacak esnekliği için de önemli.
Anladım. Anladım.
Hip fleksörleri de testini bir sonraki videoda belki yapabiliriz.
Süper. Yaparız. <laughs> Yaparız, yaparız, hallederiz.
Evet. Çünkü arka grup, ön grup hepsi iki tarafı da testi var.
Aynen.
Yaparız onu da.
Evet arkadaşlar, yani güzel bir içerik. Bunları siz de test edebilirsiniz. İşte bir antrenörünüzden yardım isteyebilirsiniz. Antrenör arkadaşlar varsa üyelerinizle bunu test edebilirsiniz. Herhangi bir harekete başlatmadan önce işte arka bacak esnekliğini, mobilitesini kurduktan sonra daha ağır ağırlıklara sokmaları daha mantıklı olacaktır herhalde.
Tabii. Evet. Mesela çok fazla mesela esnekliğim var.
Hı hı.
Senin şu an mesela daha hani arka bacak esnekliği çalışman gerektiren bir durum yok.
Evet, gerek bir durum yok.
Hani bunun bilincinde olup ona göre esneklik çalışırsanız şimdi tabii aynen onun yerine başka daha farklı gruplar esnetilebilir.
Daha önemli yerlere çalışabilirim mesela. Ona bir vakit harcayacağım mı? Bir de hipermobilite de geliştirebilirim.
Mesela sende hip, mesela şimdi arka grup esnek ama hip fleksörlerinde biliyoruz gergin otomatikman.
Evet. Aynen. Aynen.
Sen mesela ona yoğunlaşıyorsun.
Doğru.
Bu bilinçli olarak hareketinizi sağlar ve sakatlık risklerinizi de düşürür. Arka bacak esnek ve sen hala esnetiyor olsan sakatlık riskin artıyor olacaktır.
Doğrudur. Evet.
Evet. Bununla ilgili esneklik çalışmaları, güçlendirme çalışmalarının daha böyle detaylı ben Instagram'da zaten paylaşıyor olacağım.
Aynen. Aynen.
Takip ederler.
Ya, takip edersiniz zaten, yazıyorum buraları biliyorsunuz.
Eyvallah.
Evet o zaman.
Görüşmek üzere.
Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden böyle videolar istiyorsanız daha fazla yorum da atmayı unutmayın. Güçlü kalın, sağlıklı kalın ve estetik kalın. Kol altı kıllarımla çıkardım ama görüşürüz.
Ben de yapayım. <laughs> Ben de yapayım dedim.